Merhaba. <laughs> Nasılsınız? Ben Dilek Silay. Umarım şu an bende olan enerjiyi size de geçirebiliyorumdur. İnanılmaz enerjiyim, inanılmaz mutluyum. Şimdi bugün ne konuşacağız? Bugün birazcık minimalist yaşam hakkında konuşacağız. Minimalist yaşam, <laughs> ben buna daha çok sade, fazlalıktan arınmış bir yaşam olarak adlandırıyorum. Birazcık böyle araştırdığım zaman bunun isminin minimalist yaşam tarzı olduğunu farkına vardım ve inanılmaz derecede herkes buna gidiyor. Hani aslında her şeyini küçült diyor. Yani kullanmadığın şeylerden kurtul. Başkasına ver, ikinci elde sat, nasıl istersen ama onları evinde barındırma diyor. Aslında ben bu şekilde yaşıyormuşum, onu fark ettim. Ama tabii ki de %100 değil. Birazcık üstüne gittiğim zaman bu işin, aa tamam şu da şöyle olmalı, bu da böyle olmalı, böyle olursa böyle olur gibi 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 birçok şey düzenledim. Mutfakta minimalist, işte gardıropta minimalist, hepsinin minimalizm, hepsinin ayrı ayrı videosunu paylaşıyor olacağım sizlerle. Bundan sonraki videoda onu izliyor olacaksınız. Evet, sade bir yaşam dedik ya. Yani alışveriş yaparken de örnek veriyorum, ihtiyaç mı yoksa istek mi diye bir bakmak lazım. Tişört alacağım. Yani bunda şey tuzağı da çok oluyor. Böyle alışveriş yaptırmak için tüketim tuzağı gerçekten inanılmaz derecede. Bir siyah gömlek almaya gidiyorsunuz mesela. Siyah gömleğe ihtiyacınız var. Yanında %50 şu diyor. Aa, ihtiyacınız yokken bir anda beyazını da lacivertini de alabiliyorsunuz. Yani kullanmayacağınız bir şey olabiliyor. Onu ben şurada çok yapıyorum. Başkasıyla alışverişe gittiğimde, tek alışverişe gittiğimde çok fazla olmuyor ama aa, sana şu yakıştı bunu da al dediğinde böyle insanın alası geliyordu. Şimdi artık daha çok dikkat etmeye başladım. Yani dolabım böyle tıklım tıklım dolu değildir ama içinde 3-5 giymediğim bir şeyler de yine vardı. Onları da ayıkladım mesela. Giymiyorum, yani kullanmıyorum. Orada durmasının bir anlamı yok benim için. Daha faydası yok. Daha böyle kötü enerji veriyor bana. Temizliğe vesaire. Dolapta gözüm yoruluyor. Açtığımda ne giysem falan. Şimdi zaten giydiklerim belli. Tıkır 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 alıyorum, oradan giyiyorum. Bu o kısımda. Alırken dediğim gibi istek mi ihtiyaç mı ona bakmak lazım. Evet. Ya benim buna ihtiyacım var. İhtiyaçsa alınabilir.
Eskimediği sürece de minimalistler çok fazla bir şey almıyorlar. Evet, bir pantolonum var, siyah pantolonum. Yırtılmadığı sürece veya bir yerinde bir şey olmadığı sürece neden gidip yenisini alayım ki? Ya da onu tamir edebilecekken çok uygun fiyata geliyor. Bir yerinde küçük bir yırtık var, dikilebilecek bir şey. Neden onu atayım? Dikip tekrar kullanabilirim. Hem de görmüyorsunuz, cebime <laughs> zarar olmamış olacak. Minimalist yaşam azla yetinmeyi. Aslında eskiden de böyle değil miydi? Yani ne bileyim 5 tane örnek veriyorum tabak olurdu. 20 tane olmazdı. Yıkayıp tekrar kullanırdık. Ya da kıyafet ya da ayakkabı. 2 çift ayakkabı olurdu. Bir onu bir onu kullanırdık gibi. Yani eskilere baktığımız zaman aslında minimalist yaşıyorlarmış. Ya da yorgan ya da yastık. Her şey sınırlıymış. Ama şimdi baktığımızda ay o da olsun, o da olsun, o da olsun derken bir bakıyorsun mutfak dolapları. Vallahi nereden esti derseniz aklıma bu. Geçen bir mutfak dolabını açtım. Ta yukarıdaki tabaklar tıngır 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 yani dökülüyordu. Tepeme ki dolabın kapağını <laughs> kapattım. Aa dedim, benim buraya ayıklamam lazım. Çünkü kullanmıyorum. Yani kullanmadığım şeyi de yukarı kaldırmamın anlamı yok. En azından ver, başkasının işine yarasın. Ya da ikinci elde kullanmadığın eşyadır, satabilirsin. Yani evde durmasının bana bir faydası yok ki. Satılabilir. Ha bu arada minimalistlerde, hani minimalizmde daha doğrusu, şunu dikkat etmek lazım bence. Mesela dedim ya, ben yıllardır bir pantolonu kullanabiliyorum. Bedenim zaten hep aynı, hiç değişiklik olmadı. 8 yıldır, 10 yıldır giydiğim, 28 yaşındayım. Pantolonum var. Lisede giydiğim pantolonum var mesela. Ya da bluz ya da başka bir şey. Bunu nasıl kullanabiliyorum? Evet, iyi bakıyorum kıyafetlere. İyi bakmanın yanı sıra alışveriş yaparken modaya değil, seneye de kullanabilir miyim? Bunun modası geçse de, yani modaya göre değil de acaba hep kullanabilir miyim? Nasıl kullanırım diye düşünerek almak lazım. Yoksa ay bu sene bu modaymış bunu giyeyim. Zaten herkes aynı oluyor. Ayrıca de yapamıyorum. Çok beğenemiyorum. Olmuyor. O yüzden alışveriş yaparken modaya takılmıyoruz. Hep kullanabileceğimiz şeyler olması gerekiyor. Mesela şöyle bir şey de var. Neden ben geçen sene, ya dolabım zaten dolu. Aa yaz geliyor, yazlık alışverişe çıkmam gerekiyor diye çoğu kişiden duyuyorum ben. Ben öyle yazlık kışlıkmış. Hakim insan da şunu söylüyor.
Ay uygun buldum alayım. Niye ki? Yani uygun buldum diye giymeyeceğim şeyi ben niye alayım? Niye doldurayım? Zaten var. Yani bir haftada giyebileceğim şeyler varsa neden ben fazlasını alayım da orayı doldurayım? Kim insanda görüyorum daha etiketi üstünde. Koparmamış etiketini. O kadar çok kıyafeti var ama yine de almaya devam ediyor. Gardırop. Bir tane gardırop yetmiyor. Yedek. Vallahi benimkine baksanız böyle dolu dolu bir dolap değildir. Ne yazık ki mi diyeyim, ne mutlu bana diyorum. Ne yazık ki <laughs> demiyorum. Ne mutlu bana. Çok mutluyum çünkü ben bu halimden. O şekilde. Şimdi birazcık da tabii ki elimden geldiğince daha da sadeleşmeye çalışıyorum. Benim minimalist yaşamla alakalı anlatacaklarım bunlardı. Tam şehir dışına çıktık ve videoları düzenleyeyim dedim. Fark ettim ki videonun azizliğine uğramışız. Hemen toparlıyorum. Kusura bakmayın bunun için. Minimalist yaşam hakkında konuşmuştuk. Bundan sonra ne yapıyoruz? Artık ihtiyaç mı istek mi diye düşünüp alışverişimizi ona göre yapıyoruz. Ve evimizdeki ihtiyacımız olmayan, kullanmadığımız şeyleri ayıklıyoruz. Ben bunu yapmaya başladım ve devam ediyorum. Bu saatten sonra da uzunca bir süre ihtiyacım olmadığı sürece alışveriş yapmayacağım. Umarım video size faydalı olmuştur. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.